Kış için yapabileceğiniz en güzel tariflerden birisi. Ben bunun için 2 kilogram salatalığımı halka halka doğradım. 2 tane de büyük kırmızı soğanımı ince ince piyazlık doğradım. Onları da karıştırma kabının içerisine aldım. Bir demet dereotumu doğradım. Karıştırma kabının içerisine alıp bir yemek kaşığı tuz ilave edip sulanana kadar bir kenarda beklettim. Sulandıktan sonra tenceremin içerisine aldım. Bir su bardağı sirke, bir su bardağı zeytinyağı ilave edip bir yemek kaşığı da tuz ilave ettim. Bir baş sarımsak ilave ettikten sonra karıştırıp kaynamaya bıraktım. Bir taşım kaynadıktan sonra ocağımı söndürdüm. Kavanozlarıma dolduruyorum. Bu tarifimi ister salata ister turşu yerine kullanabilirsiniz. Uzun süre muhafaza etmek için sıcak sıcak kapağını kapatıyoruz. Bir gün sonra yemeğe hazır.